Ile giriyorum. Ne alaka bilmiyorum yani. Mantıksız bir şey. Bugün yeni gelen görevlerimizi yapacağız. Bir dakika. Şimdi 3 kazan maç 3 savaş kazan var. Bir de 60.000 hasar ver tek hesaplaşma var. Şimdi tek hesaplaşmamıza tıklayalım. Hangi karakter yapalım? Şimdi şuraya rastgele basacağım. Gözlerimi kapattım. Hangisi gelirse ilk baştaki üst rütbeye en yakın eş mi? Tamam, en alttaki olduğuna kadar iknayım. Aa, sanmıyorum. Arkadaşlar bir daha yapalım. Bir tane hiç olmaz. Eşi de pek sevmem. Seviye mi? Tamam, en alttakine bakıyorum o zaman. En alttaki Grey mi? Pek sevmiyorum ama sözümü tutacağım. Ah, tamam. Birazcık kupa kasacağız. Daha doğrusu görevlerimizi yapacağız. Görevlerimiz de olsun. Diğer sezonluk görevleri de sonra yaparız. Artık başka bir videoda. Biliyorsunuz 2 yılın ardından video atmaya başladım. Gerçekten bir başlangıç olmuştur inşallah. Şimdi çok şey yapmayı, dalmaya çalışmayacağım diyeceğim ama benim Wi-Fi'm her zaman kötü olur. Bak öleceğim abi, öleceğim. Abi ama yani gerçekten bu nasıl bir Wi-Fi ya? İşte Grey ile yapmayacağım. Kendi istediğim karakteri seçiyorum. Bir saniye. Ben Sandy ile yapmak istiyorum. Sandy'mi girdim. <sighs> Bilmiyorum. İnşallah yaparız. Ha bu arada az önceki maç Wi-Fi'den dolayıydı. Arkadaşlar bu arada arkadaşım yanımda da. Bizim eve misafirliğe gelmişti. Ailesiyle birlikte. Abi bundan ne oluyor? Bak yine oynanmıyor. Abi ben pek dalmayacağım adamlara yalnız ha. Abi ya. Tamam öldü. Lan abi oynamıyor mu? Ya. Ya. Bak şu an saçma sapan bir hal aldı. Abi ben aksesuara falan basmadım.
Bak abi vallahi çok. Neyse, gerçekten kötü oynuyorum. Oynamıyorum yani. Wi-Fi işaretini görüyorsunuz. Ya. Bak. Git git. Tamam, vurma vurma. YBC'ye dönüyorum bak. Yine YBC girişiyle giriş yaptım. Şimdi klavyeyi mi parçalayacağım demeyeceğim çünkü ben telefondan oynuyorum.
Whoa,
Oha. En azından dördüncü olduk yani kazandık. Şimdi başka bir karaktere geçeceğim. Bir maç bir yer kazandık. Güzel.
I just have to do stuff.
Ha bu arada ne geliyor bakacağım. Tamam, Chroma kredi bayağı iyi. Ha bu arada Leon'umuz da az kaldı. Bir elde Mortis geldi olur mu? Mortis geldi. Ah be, Montaj Stars. Yani iyi. Eski oynuyor. Montaj Stars biraz. Bir dakika abi. Abi öleceğim bak. Ben ölmek istemiyorum. Şaka yapıyorsun sen. Şaka yapmıyorsun değil mi?
I bring you the gift of darkness.
Girdiğim gibi öldüm. Kafayı yiyeceğim ya. Ya oynanmıyor ya. Ne olsun abi, ne olsun?
Go, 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 go! Go, come on, zip, zip.
Let's go, come on, zip zip. Komik izleyelim. Bu arada yalnızca 3 maç kazan görevini yapacağım. Vazgeçtim. Çünkü ben bu stresle oynayamayacağım. Zaten misafirler var biliyorsunuz.
Let's go, come on, zip, zip.
Söyledim az önce. Bu arada büyük ihtimal gece video atacağım. Bir saniye arkadaşlar. Birazdan geliyorum.
Yok bu çalışmıyor, yok çalışmıyor ya. Arkadaşlar bu arada maçı kazanamadım. Az öncekini kazanamadım. Böyle kazandım. Bu arada ben videoyu durdurdum zannediyordum. Şimdi az önce anladım videoyu durdurmadığımı. Gerçekten. Ege'de şimdi deprem, Muğla'da da hissedildi. Oha abi hep deprem oluyor. Bu ne ya?
Var mı aşkım yardım edecek bir şey?
Yine deprem olmuş Muğla'da.
Ha?
Bu arada misafirler olduğu için biraz sorun. Başka zaman yine çekeceğim daha da güzelini. BS çekmeye başladık artık. Yorumlara daha yazmadınız hangi çektiğini. Ben de bitene kadar BS oynayacağım. Oo yalnız. Tamam tamam yeter. Tamam bulaşmıyorum sana. Yeter. Böyle aha Bibi tam benlik. Diyeceğim Janet'la kesin etti beni. Ama Wi-Fi kötü olmasa yalnız sevinirim. Ben bunu alır mıyım? Bağladım baba.
Need more energy drink. Turn it to max.
Bas sana. Abi çok kötü bir internet var bak. Şimdi oldu. Ya aa. Abi çok kötü şu an. Yalnız hadi sen de öyle. Şöyle alayım ya.
Who did that?
Aziz bak yeter lütfen. Lütfen lütfen Max. Çok güzel, tamam ben intihar ediyorum. Tamam öldüm. Biraz mücadele. Lan ah alıyorduk neyse. İntihar ettim zaten. Şimdi oldu. Bu videomuz da böyleydi yani. Wi-Fi'm çok kötü oldu. Yakında yeni telefon alınacak. Daha güzel oynarız. 431 oldu. Çok güzel bir sayı. Daha artsa daha güzel olur. Başka bir videoda şu görevlerden bazılarını yaparız mesela. Şey sıcak hem şu şeyi değiştireceğim ya. Otis'i pek sevmiyorum.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Yenilenmesi ne diyor ya? Daha varmış. Yalnız şu hasar da az kaldı. Bir el daha belki yaparız. Hasarı az kaldı, o yüzden bir el daha gireceğim.
Ay. Kozu Serdar ama
Ha, elleme elleme.
Kozu Serdar ama dördü öldü.
Diyecekti zaten, ne diyor. Arkadaşlar bu arada elimiz başladı. Biraz hasar versek yeter ya. 10.000 falan. Bir elde yapmaya çalışacağım mı? Aynen yapmaya çalışacağım bir elde. Bu arada Max'i de ben güzel oynuyorum da. Bak. Şu. Abi aksesuara basmadı. Abi aksesuara basıp kaçacaktım, basmadı. Abi yeter ya. Telefon çok kötü. Telefon var ya, kafa sıfırlandı resmen. Telefonun halini bir videoda gösteririm bu arada. Gerçekten çok saçma. Bak. Bakın arkadaşlar. Bastığım anda ateşlenmiyor. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Şefaat sende ya Resulallah. Bak. Yalnız güzel hasar veriyorum. İnşallah öyledir. Bu arada hadi. Max'te de kupa kasmaya başlasak mı bilmiyorum ya. Bak yine aksesuara basmadı bak. Abi bak. Telefona vurdum bu arada. Bu arada görevimiz tamamlanmış.
Tamam, en azından güzel. 40 kroma kredimizi alıyoruz. Bakalım kroma kredi. Kaç oldu lan kroma kredilerimiz? Daha 40 değil mi? Aa, 55. Bundan sonra Buster'ı alacağım. Yani ikinci sezona kalacak bu arada. RT'yi ikinci sezonda alayım mı bilmiyorum. RT'yi ben pek alışamadım RT'ye ya. Gerçekten alışamadım RT'ye. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda YBC girişi yapmamı istiyorsanız bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha bu arada biz bu gece büyük ihtimalle dışarıda olacağız. Ben video atarım. Yani gece yürüyüşü falan büyük ihtimal video atarım. Gece dışarıda olacağım ben arkadaşlarla. Alpagu ve Ramazan'la. Başkalarını da belki çağırırız. Görüşürüz. Zaten Alpagu ve Ramazan'ı tanımıyorsunuz. Görüşürüz.